Evet arkadaşlar, merhaba. Çok uzun zamandır video atmıyorum. Birileri kral öldü demiş. Söyleyin onlara şimdi. Kral geri Samet kardeş favorim. <clears throat> Bir konuşma yapacak Tomato için. Evet arkadaşlar, çok uzun zamandır biz yokuz. Bunun sebebi tabletin ekran kaydedicisinin ve YouTube'a girememesinin bir bozuntu olması. Az önce tabletten başka bir oyun oynarken ben bir anda YouTube'a giresim geldi. Unutmuştum YouTube olduğunu. YouTube bir anda açıldı. Hiç fark etmedim. Video izledim bir tane. Sonra kapattım. Sonra birazdan yine açtığımda tableti bir fark ettim, YouTube oluyor. Ekran kaydediciye girdim, o da oluyor. Ve çok mutlu oldum. Neyse. İyi seyirler. Bugün bunun uğruna 150 abone özel bölüm yapacağız. Neyse biraz şuradan bir YouTube izleyeyim. Ana YouTube açılıyor lan. Şimdi fark ettim, YouTube kapalıydı benim. Ekran kaydedici de oluyor. Yes ve video çekmeliyim. Gece 2'de çekiyorum bu videoyu. Ay, gece 11'de çekiyorum. 10'da çekiyorum bu videoyu. Aa, neyse çok mutlu oldum be. Oha 150 aboneyim. Masayı kırıyorum lan sevinçten. Oha. Yeah. Bilgisayarı fırlatacağım. Al. Wow. Yeah. Bunun uğruna dünyanın içinden geçeceğim. Evet arkadaşlar, böyle videoların devamı gelmesi için abone olun. Oha, ben Robocom arkadaşlar, bakın gerçek hayata geldim. Kendime hiç benzemiyorum ki. Simsiyah mavi değilim. Irkçı değilim yanlış anlamayın. Neyse. Hadi bakalım. Ne yapabiliriz ki? Aa, polis arabası. Dünyayı yok edecektim değil mi ben? Oha, roket atarım var. Bakalım, oha 7000 TL'miz varmış. Oha, katanam da var. Öl lan. Şimdi bu arabayla basıp gideceğim. Hayır, arabanın canı çok azalmış. Hani bir harita var ya, onun üzerinde gözüküyor. O yüzden bu arabadan atlayayım. Ve patlatacağım. Üzgünüm ama o araba patlamadı. Tamam, patlattık da bunlar beni öldürüyor. Hemen şuradan. Oha! Bu ne lan? Dans silahı! Bunları dans ettirdim. Tamam. Şimdi bir anda buraya kaçık el bombası atacağım. Ve her şey halledilmiş olacak. Evet. Dostum işte bu kadar.
Oha, tek vuruşluk canı falan kalmış galiba. Aa, spin. Gelin arkadaşlar, ne gelecek acaba? Ya öf, bu neymiş? Deneyelim mi? Bakalım. Ama benim katanam bence daha iyi, onu 60 bin almış. Biraz kumara mı oynasak? Hayır, çarpmamam gerek. Araba patlar. Ve tek ölürüm. Bu yüzden hiçbir yere çarpmamam gerek. Hayır, çarpacağım çarpacağım. Atlamam gerek arabadan. Ay, son anda arabadan atladım. Ben arabanın içinde olsaydım şu an işte sonum böyle olacaktı. İyi ki o arabadan atlamışım dostum. Evet, ben Robocom gerçek hayattayım. Polisler hayır. Aa. Bunları ne yapacağım? Hayır. Ölüyorum. Yardım edin. Onu yaptım ama FBI beni öldürdü. Neyse, yeniden canlanalım. Bu sefer dünyayı patlatmaya çalışmayacağım. Yani polislerin olmadığı yerlerde insanları katledeceğim. Para vermeye zorlayacağım. Polis var mı etrafta? Dikkatli baktım, yok. Tamam, bu arabayı alıyorum. Artık polis gelse bile anlamaz. <clears throat> Ölmen gerekmiyor muydu? Hemen kaçalım. O, zaten bu araba çok hızlı. Aa, bu ne ya? Şurada bir rampa olacaktı. Çok güzel olurdu. Hatta o rampalı arabadan önüme gelsin. Vallahi öyle bir basıp giderim ki onunla. Ultra açmışım gibi hızlanırım. O uçarım bir de onunla. Uçabiliyorsunuz onlarla arkadaşlar. Sevdiğim Steve şarkısını da açtım. Şurada biraz para kasabiliriz. Özel el aletim var ama şimdi kullanamam babamın. Neyse. İnşallah polisler görmez bunu yaptım. Girelim. Oha. Bütün parmaklarımla tıklıyorum. Çok zor.
Ya. Oha. Kaç lira aldık? 2500 lira. Bunun uğruna bir bu benim özel sesim. Evet, ben Robocop. Evet, ben bir oyun karakteriydim ve gerçek hayatta mıyım? Ana bu tomato. Yok, tomato değilmiş, tamam. Bak veren bir şey bence. Gittim yine. Yanlış yola girdim. Ay yola girdim. Bakın şimdi bir motor önüme çıktı. Az önce vardı zaten. Heh, en sevdiğim şey. Hayır. Uçamadım. Bekleyin. Gel uçacağım. Korkma dostum, sadece uçacağım sana. Polis arabası yokken işte. Uçtum. Evet, uçuş hazırız. Öf, hızlı değildim ki. Şimdi önüme o araçtan çıkarsa çok iyi olacaktı. Polis arabasının üstünden uçamadım. Bu yüzden beni kovalıyorlar. Evet, onlardan kaçıyorum. Hiç şarkı da bilemem. Yani daha hızlı geçmem lütfen. 5 milyon izlenecek bence bu video. Patlasın bir video ya. Hadi. 500 beğeni bile alsın. Mutluluktan ölürüm ben. Bu video için. Tamam. Zaten bir araç geliyormuş. Oradaki araca binmeli. Aa, motor. O kaybol. Ay, gel gel. What the hell? Evet. Aman. Ters yola gitmiş. Bana. Bakalım bizi arıyorlar. Aramıyorlar.
Birazdan bırakırlar. Tamam, yarın okula gitmiyoruz. Belki video çekerim yine. Tamam, kovalıyorlar beni. Hala kovalıyorlar. Allah! Orada ben ne gördüm? Gerçekten onu gördüysem hayır. Ne yapıyor bu polis arabası dostum? Gerçekten de çok saçma. Sadece buradaki rampadan atlayacağım. Tek isteğim bu. Hadi video bitmeden bunu yapabilirsin. Gerçek hayat videosu bitmeden bunu yapıyorum. Hemen nerede kesin? O ödül gelmiş, para aldım gerçek hayatta. Oo, bu nasıl? Oha, araba ters döndü lan. Ben düzeltelim. Düzelttik. Bir daha atlayacağız. Giderim. Nasıl gideceğiz bilmiyorum ama. Diğer bölümde zombi ve bu gerçek hayattaki zombilerle vs atmamı istiyorsanız ama abone olup like atın bu videoya bayağı. Ha, canı çok az kalmış. Çarptık. Şimdi bu araba patlar. Bakın. Nasıl patlayacak şimdi. 5000 mermi daha önce. Hayır abim, bir şey yapmadım ki dostum. Ya yakalayamazsın ki beni dostum. Çaldım bile dostum. Aa! Çok güzel. <laughs> Ha, burada hızlanma taktiği vardı, onu yapalım zor. Evet, böyle uçabiliyorduk. Neredeyse uçar hızlı oluyorduk. Bakın buradaki gizli kapıya girmemi istiyorsanız yeşil. Buradaki abone olup like. Yorumlara gir abi yaz. Veya işte gir çocuk. Ya yazın işte gir gir diye girelim. Birlikte zombi yerinde vs atarız, orası zombi yeri. Evet, gerçek hayatta sizden daha iyi biliyorum. Kesinlikle oyun değil burası. Ya oyun değil. Evet değil. Yok ya, bende yalan var kesinlikle. Şüpheli. Hadi bakın. Ana bu hızlanmıyor. Hızlanıyor, hızlanmıyor. Heh, size gizli yeri göstereyim. Bakın orada bir kapı var ya işte. Burası. Evet, biraz hızlandı. Şimdi araç uçuş modunu alacak mı? Geç artık. Alamayacak.
Hayır, kapat lan telefonu. Görev yapmak için. Neden arıyor? Tabii çok güzel bir görev yapıyorum. O yüzden de bayağı param var. Çalışıyorum. Maaşımın yarısını yatırdılar yine. Artık ben bu işten ayrılsam mı? Arkadaşlar yeni işlere başlamamı istiyorsanız pizzacılık yapabiliriz bakın. Pizzacılığa başlamamı istiyorsanız abone olup like. Bu oyunda bu hayatta pizzacılık yok. Neyse artık. O zaman bombastik bir bitiriş yapalım mı? Dans. Dans bitiriş, evet. Size şu iki silahı gösterecektim. Bir de bekle bir dans ettirelim şimdi. Dans et bana şunu görmediniz siz. Bu tek atıyor. Bakın şimdi. Bekle doldursun mermiyi. Tek attı. Yeminime. Tamam. Bir de son olarak şu silah kaldı. Birisi gel. Aa, gel lan buraya. Bunu yakıyorsunuz. Bekliyorsunuz biraz. Bekle bekle bekle. Kafası söndüğünde bir daha yakıyorsunuz. Ve o birazdan ölecek. Yakarım lan buraları. Eyvallah. Yakarım diyorum lan size. Neyse hadi bay bay.